Neredesin Eylül? Nerede? Bak. Burası salon.
Şuraya minderler koyarız. Çok güzel değil mi?
Evet. Hadi gel. Burası da mutfak.
Burada sana en sevdiğin yemekleri yapacağım.
Hadi gel. Burası da yatak odamız. Her sabah güzel gözlerine bakıp uyanacağım burada.
Yağız, ben çok mutluyum.
Ha. Bir de karşı tarafta bir oda var.
O odayı ne yapacağız?
Orası çocuğumuz için. Mısra. Kızımızın adı Mısra olsun mu?
Olsun. Bir ömür burada mutlu yaşayalım. Ölene kadar.
Ölene kadar. Eylül. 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 Sevgilim. Eylül. Yok, yok, yok. Hayır, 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 hayır. Lütfen, lütfen bunu yapmamış ol. Eylül. Hayır sevgilim. Bak, bak beni bırakıp gidemezsin. Duyuyor musun beni? Beni bırakıp hiçbir yere gidemezsin. Seni sevgilim. Hadi aç. Bak, bak ben seni çok seviyorum. Beni duyuyor musun? Hem sen bana söz vermiştin. Biz bu evde bir ömür boyu mutlu yaşayacaktık. Eylül! Eylül!
Yardım edin. Kimse yok mu? Sevgilim ölüyor, lütfen yardım edin. Hemen evlenelim. Sen evet de Eylül. Kötüler kötülükleriyle kalsın. Kimse girmesin aramıza. Kimse ayırmasın bizi. Evet de Eylül.
Evet.
Eylül, hadi aç gözlerini sevgilim. Hadi lütfen. Kimse yok mu? Sevgilim ölüyor, kimse yok mu? Aç gözlerini sevgilim, hadi. Hadi sevgilim. Hadi lütfen.